Merhaba arkadaşlar. E, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aramızda şu an yeni katılan e, arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. E, selam bekliyorsunuz benden. Kucak dolusu selamlar, sevgiler herkese. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor bana. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden aşağıda bıraktığım bir link var. Tıkladığınızda yazarak arkadaşlar, WhatsApp üzerinden arayarak değil, bana ulaşım sağlamanız mümkün. Ee, ve de Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da ulaşılabiliyor bana. Şimdi ben fincanımı kapatırken izleyecek herkes için gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diye kapattım. Evet, şimdi sizlere de rehberlik etmeye çalışacağım dilimin döndüğünce. Bakalım neler söylüyor bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Şimdi evet, ben bizi biz yapan durumun kesinlikle yaşadıklarımız, geçmişimizin olduğunu düşünen biriyim. Bizi biz yapan şeydir geçmişteki tecrübeler. Yaşanılanlar varsa, yansımışsa fincanı mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Bununla ilgili çeşitli yorumlar alıyorum. Herkese saygım sonsuz. Ben yorumlayan bir yorumcuyum. Ee, şimdi bir Yozgat'ın Y'si kişisinden, yani böyle bir Y harfinin olduğu birisinden bir yol bağlantısı var bu kişinin. Sağdan ve soldan iki taraftan da beklenilen bir haber durumu var. Yani e, beklediği, bu, bu siz de olabilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Aranızda bir kısa mesafe var ama uzunca bir yol değil bu. Ee, bir iki tane haber dizilmiş. Bir sağ bir sol şeklinde. Ortada duran Y harfinde bir kişi duruyor. Ve beklenilen o sağ ve solda duran haberler kuş gibi görünmekte. Sizin vermenizi istenilen, yani sizden haber bekleniliyor diyebiliriz. Ya da siz bizzat haber bekliyorsunuz iki ayrı konuyla ilgili gelişmeler ne olmuş dermişçesine. Aranızda kısa bir yol olan bir kişi ile. Trabzon'un T'si harfi net var. Sağ kadın yumurtalığı tıkanmış şeklinde görmekteyim. Ee, sağ tıkalı. Sağ şişmiş hatta. Hmm. Yani şöyle inatçı bir insan var. Ee, çocuk istiyorum diyebilir. Çocuğu olmuyordur ama çocuk için bir sürü tedavi tedavi riskli görünüyordur. Ama diyordur ki ben çocuk sahibi olacağım, istiyorum, çocuk istiyorum. Yani çocuk konusunda inada bindirilmiş olduğunu söyleyebiliriz aslında. Ama sağ yumurtalıkta bir problem olduğunu, hatta bunun için bir yere gidildiğini görmekteyim. Bir haber sonrasında bir doktor tavsiyesi olabilir bu. Gidiliyor oraya.
Ee, ama temiz görmekteyim açıkçası. Böyle bir şey de atlatılmış olarak görünüyor. Şimdi bir Ç, bir de E harfi var. Bir A harfi, O, bir S harfi var. Şimdi neden O dedim anlatıyorum. Bir kalabalığınız var ama şimdi aslı başı yok bu kalabalığın. Altı kof bu kalabalığın, boşu boşuna. Hmm, Ç harfi ters duruyor enteresan bir şekilde. Edirne'nin N'si var. Samsun'un S'sini görüyorum. Adana'nın A'sını görmekteyim. Şimdi bir tane bakın şimdi zaten şurada bir bu bir de şu şeklinde. E, dik göğsünüz derler ya, alnım açık, hani göğsüm dik. Böyle bir laf vardır ya. Aynen alnınız açık, göğsünüz dik bir şekilde bir konu için geleceğe bakıyor yönünüz. Baş bölgenizin önü geleceğe bakmakta. Karşılıklı konuştuğunuzu çok net görüyorum. Bir konuda sadece bir ikilem yaşayacaksınız gibi. İki arada kalmışsınız. İki, bakın şimdi. Ee, iki amca arasında kalırsınız mesela. İki yol arasında kalırsınız. Birisi teyze kızıdır, birisi hala kızıdır. Aynı anda davet ederler. İkisinin de düğüne gitmek gibi gibi bir şey. Yani çok net arada kaldığınızı görüyorum. Ama alnınız açık, göğsünüz dik, bir kararı verdiğiniz bir yolu diyelim, gittiğiniz bir yolda net bir şekilde aslında haklısınız bir, e, kararlısınız iki. Aslında e, kendinize e, ispatlayacaksınız burada. Öyle bir duruş bu. Ama diğer tarafa da bir tarafınız da gidiyor. Yani bir ikilemeniz de var. Ee, bunu yaptım ama diğerinde ne yapacağım dermişçesinesiniz. Yani bir iki olay arasında kalabilirsiniz. Şimdi bu boş kalabalık sizin bu iki tane yol, iki seçenek arasındaki gücünüze laf yapıyorlar. Yani siz bunun derdindeyken altınızdaki bu harflere sahip kişiler, ne diyelim ona, boş konuşmalar, dedikodu yapmalar, kafa karışıklıkları sağlarlar, odur budur, yani çok fazla gereksiz. Takmayın, takılmayın derim. E, siz aldığınız kararlar sonrasında bir es vermişsiniz. Yani benim gördüğüm şöyle bir şey var. Konuşuyorlar ama umurunuzda değil. Aslında en doğrusu bu. Yani bir kalabalık var orada konuşuyor. E, siz artık insanları dinlemekten yorulmuşsunuz. Dinlenme zamanı umurunuzda değil yani. En doğrusu da bu zaten. Şimdi baktığım zaman bugününüzde bazen bakın, bazen geçmiş tarafına bakan bir siz var. Bir tarafta da geleceğe dönen siz var. Bugününüzde böyle. Şimdi yaşanmış olduğunuz her neyse artık. Laflar canınızı sıkmış, o kalabalık az konuşmuş değil bu arada. Umurunuzda değil ama lafları çok duymuşsunuz, işitmişsiniz, canınız yanmış zamanında. Şimdi şimdi takmıyorsunuz. Önceden onun içindeymişsiniz. Bu iki yol ayrıca da sizi iki taraf içinde idare etmek sizi yormuş. Annenizle eşinizi, sevgilinizle ailenizi bir şey bir şey bilemedim. Ama bu ikilem sizi yormuş. Bugün keyfi yerinde bir kişisiniz. Maddi manevi daha istekleri belli olmuş. Daha oturmuş. Yani önceden ne yapsam varmış, şimdi var, biliyorsunuz artık ne yapmanız gerektiğini gibi görünüyor. Öyle söyleyeyim size. Güzel bir haber bekliyorsunuz. Ee, yine Bakın şimdi burada da dedim ki yönünüz geleceğe dönük. Burada da yönünüz geleceğe dönük. Bir tarafınız geçmişle alakalı bir hesaplaşma derdinde olsa da ben toparlayacağım, geleceğe bakacağım der gibi görünmektesiniz. O yüzden net bir şekilde yönünüz geleceğe dönük diyebiliyorum. Bunun dışında şunu söylemek isterim. Ee, bakalım. Evet, bir belirsizliğiniz var ya. Şimdi bir haber bekliyorsunuz ama parayla ilgili bir haber. Yani gelsin ama ben de bir ne yapsam acaba? Hani böyle çok da bir hani sadece esnedim arkadaşlar. Şuradaki konuşmalar çok ağırlık yaratacak, yaratan türden yani size de ağırlığınızı yapar. Şimdi şuradaki parayla ilgili beklentiniz var. Ama o beklenti de siz de hani olsa mı olmasa mı çok da emin değilsiniz ya, olmasa da olur der gibi bakıyorsunuz açıkçası. Yani öyle gecelerce uykusuz kalayım eyvah vah vah ne yapayım bir değil. Hani olursa olur olmazsa olmaz ya, kaderde ne varsa edasıyla baktığınızı görüyorum. Ne zaman? Temmuz'un sonunda e, hayırlı bir haber, hayırlı bir başlangıç olarak göstermiş. Siz de öylesine bakıyor gibisiniz. Olsa da olur, olmasa da olur. Kaderde varsa der gibi. Üç kişi şurada önümüzdeki hafta gibi yani bayağı yirmisinden sonra diyebileceğim yirmi beş bayramda diyelim hani hadi hadi bayramda diyelim. Bayram kadar yakın da değil arkadaşlar ya. Şimdi bugün yani Arife bayram bayram bitimi diyebiliriz. Bayram bitimi. Üç kişi bir şey konuşacaksınız. Üç kişi bir şey konuşacaksınız arkadaşlar. Ve bu anlamda sizi e, kırgınlığınızı, soru işaretlerinizi giderecek bir şey olacak bu. Yani hatta üç kişi konuşacaksınız. Ufkunuz mu genişler bilemedim. E, çünkü şey Temmuz'un sonunda bu iş anlaşması gibi gördüğüm bir başlangıcınız var dedim. Hemen bunun üstünde konuşuyorsunuz bu üç kişiyle de. İş bağlantısı olabilmesi mu- muhtemel ama ufkunuz gelişiyor diyebilirim. Ağustos ayında şöyle bir vesvesenin de olduğu, biraz karışık ama kendinizden emin adımlarla ilerlediğiniz. S harfi hakim. Siz tek, siz, hep siz üçünüz falan gibi. Vardır ya ben tek siz ikiniz. <coughs> Öyle siz teksiniz. Onlar ikisi dediğiniz birisiyle beraber bir konuda bir konuşmanız var Ağustos ayında. Şimdi ben sizi sevgili görmedim, çift görmedim, partner görmedim. Yani hayat mücadeleniz ön planda. En azından bu fal için onu söyleyebilirim. Ee, sevgiliniz varsa rutin gidiyordur. Birbirinizi seviyorsunuzdur. Yuvarlanıp gidiyoruz diyorsunuzdur. Hani böyle bir başka bir enerji göremedim. O yüzden de varsa da e, her şey yolunda ilerlediği içindir diyebiliriz. E, bunun önüne geçen çünkü bu hayat e, meşgaletiniz, meşguliyetiniz var yani.
Ee, mesela iş, para, iki tane seçenek. Kalabalıktaki laflar çok can sıkıcı sizin için. Tam da Ağustos ayında tekrar biraz biraz daha aslında eskisi kadar gerçekten takmadığınızı net görmekteyim. Ama fikir çatışması yaşatacak kadar da niye bu kadar insanlar sizin hayatınıza müdahale ediyorlar, söz hakkı sahibi görüyorlar bilemedim ama şansınız yaver gidecek diyebilirim. Eylül ayını daha temiz görmekteyim Ağustos'a göre. Ağustos biraz kafa karışıklıkları yaşarsınız alacak olduğunuz kararlarda. yirmilik diş çıkmış Eylül'de. Yani Eylül, geçmişte bir kadın yumurtalığı görmüştüm. Gelecekte de bir tane yirmilik diş görüyorum arkadaşlar. E, dişinizi sıkıp da e, bir yola gideceksiniz mesajı veriyor gibi de duruyor. Ağrı da olabilir tabii ki de. Çok enteresan. E, şansınız yaver gidecek dişinizi sıkarsanız diyebilirim. Çünkü bir yolun başında duran bir yirmilik diş bana bakıyor yani resmen. Ne alaka dedim, yolun başında olması nasıl yorumlanabilir ki? E, bana kalsa e, diş ağrısı değil de bu. E, yolunu gidebilirsin. Eylül ayında istediğin şekilde olabilir. Ki şey var burada bakın. Uykusuzluk. Arkadaşlar esnetim ikidir. Gerçekten falınızda ağırlık var. Sizde de yapabilir bu ağırlık bu arada. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ee, çok enteresan bir görüntü o. Şu, şimdi siz bu Ağustos ayında yine kafanız karışacak demiştim ya sizlere. Ee, ben sizin bu duyduklarınızdan sonra uyku problemi yaşayıp ya da geceleri diş gıcırdatıyorsunuz da diyebilirim. Yani yoldan gelecek bir haberle sıkıntıya düşecek e, haber, daha doğrusu duyduklarınızdan hoşlanmadığınız için diş gıcırdatacaksınız gibi diş sıkıntınız da olabilir. Ya da dişini sıkarsan o yola gidersin diyelim biz ya. Yani çok enteresan, yolun tam başına çıkmış diş. Ee, nasıl yorumlanacağını ben de bilemedim. İki türlü yorumlanabilir ama. Sık dişini kazanacaksın, yol sonunda senin olacak. Ya da yol tarafından gelen haberler senin diş gıcırdatmanı sebebiyet verir. Bir uykusuzluk görüntüsü de var ama Ağustos'taki dedikodular yüzünden çok eskisi kadar kafayı da takmıyorsanız da yine de böyle can sıkıcı, hak etmediklerinizi duyacaksınız gibi görünüyor arkadaşlar, daha çok öyle söyleyeyim yani. Ağustos'ta da bir dedikodu durumunuz var. Şimdi gelelim tabak. Evet, aile karışması söz konusu. Aldıktan sonra bir yüzleşme durumunuz var. Eylül'de bir haber geliyor, bir yüzleşmiş olacaksınız. Aşk var, yaşasın. Şimdi kademe kademe üç üç kademede, üç kademede güzel başlangıç. Erkek uzun boylu, kadın kısa kalmış. Bir kadın gidecek, bir erkek gidecek gibi. Yani bir erkeğin olumlu adımı var, sonra bir kadının olumlu adımı var, sonra yine bir erkeğin olumlu adımı var. Üç kademede, üç basamakta, üç hamlede, üç görüşmede Yani buna ne derseniz deyin. Üçüncüsünde çok daha köklenmiş bir ilişki var. Hayatınızda biri yoksa net söylüyorum Eylül'e. Yani yazın gel geç ilişkileriniz olur. Konuşursunuz, bir sonuca bağlanmaz. Yazışırsınız belki, araşırsınız belki, sosyal medyadan belki. Ama yüz yüze konuşmanız Eylül üç kademe sonrasında köklenmiş bir ilişkiniz var. Evliyseniz de öyle diyebilirim. Rutin devam ediyor demiştim. Hayat meşgalenizden sebep aşka sıra yer yok gibi. Ama üç kademeli böyle Eylül sonrasında oh be dersiniz, aşkla ilgili temiz görmekteyim. Evin ortasında konuşulanlar tamamen Eylül'de gelen o diş gıcırdatıyorsunuz ya da dişinizi sıkın e, oluyor diye iki arada kaldığım olayla alakalı. E, burada benim bana kalsa diş gıcırdatıyorsunuz derim. Çünkü duyduklarınızdan sonra yine bir karışma, yüzleşme durumları var. Sizin derdiniz para değil, aşk değil de böyle millet olmuş ya. Ben enteresan bir enerji aldım. Hak etmediğiniz şeyler duyuluyor, arkanızdan konuşuluyor. Belki bilemedim ama siz de böyle hak hukuk yanlısı bir insan olarak hakkınızı arıyorsunuz. E, duyduklarınızı size hak etmediğiniz için üzüyor enerjisi var bu falda. İşle alakalı köklü iki kişinin gayet net bir şekilde güzel ilerlettiğini görmekteyim. Temiz sonrası ama şöyle bir Eylül, şöyle bir Ekim'e kadar mücadele, duyduklara kafayı takma enerjisi hakim diyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Falımın sonuna geldim. Ee, ben her fal sonunda sohbet ediyorum sizlerle. Sanki şahsınıza fal bakmışım ve yüz yüze sohbete devam ediyormuşuz gibi hissediyorum. Buraları da çünkü dinleyip bana yorumlar geliyorlar arkadaşlar. Yorumlarınız, mesajlarınız oluyor. Ben sizin talepleriniz doğrultusunda adımlar atmaktayım açıkçası. İyi ki varsınız Buket Hanım, çok pozitifsiniz diyorsunuz. Ben de sizlere söylüyorum, iyi ki varsınız sizler de. Sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam etmekteyim arkadaşlar. Yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Her geçen gün büyüyoruz. Çok teşekkür ediyorum her birinize. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bunun dışında arkadaşlar benden selam bekliyorsunuz. Ve ülke bazlı, isim bazlı oluyor. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler diyorum ki size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım bir link var, sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ee, ben süreç bizleri yorduğu için hep pozitif şeyleri bahsedelim, birbirimize pozitif enerjiler alalım, verelim istedim bu mecrada açıkçası. Bunu da başarabildiğimizi düşünüyorum. Sizlerden ve yani aldığımız karşılıklı enerji bizi mutlu ediyorsa ne mutlu bize. Sağlığın yerindeyse su yolunu bulacak demeyi de öğrendik. Eylül ayında ben korkacağımızı ummuyorum. Umarım da öyle olur zaten. Hani bir kış geliyor, eyvah biz ne yapacağız demeyeceğiz inşallah. Ben inanıyorum buna.
E, sağlığınız yerindeyse su yolunu bulacak demeyi öğrendik sadece. Şimdi bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Sınav dünyasındayız. Nelerle sınandık, nelerle sınanıyoruz. Daha da kim bilir nelerle sınanacağız. Size burada düşen, insanoğluna burada düşen, payına düşen arkadaşlar, kesinlikle yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin derim. Tek temennim budur. Bir kapı kapandıysa diğeri mutlaka açılacaktır. Buna inanın. Şimdi bugün kötü şeyler yaşamamızı sağlayan kişiler, canımız dediğimiz insanlarımız maalesef ki hiç e, affetmeden yapabiliyorlar ama insanın kalbinden gelen davranışları vardır diye düşünüyorum ben. İnsan kalbine neyi ektiyse bunu biçer, etrafına da bunu yaşatır. Rabbim de herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum zaten. Yaşattığın şeyi yaşamadan ölmezsin diye bir laf var. O yüzden de yaşattıklarınıza dikkat edin, kalbinize güzellikler ekin. Her biri de en kısa zamanda sizlerin olsun diyorum. Bedduanın negatif enerjisi de beni korkutur, döner dolaşır, seni sevdiğini bulur derler. İlahi adalete teslim edin. Er ya da geç mutlaka tecelli eder. Şimdi sağlığınıza dikkat edin ama psikolojik sağlığınıza da öyle. Ee, yaşadığımız bu süreç kime neye öfkeli olduğumuzu hissetmeden, bilmeden gerçekten görüyoruz, okuyoruz, duyuyoruz da. Ee, sağlık ve psikolojik sağlık önemli. Ee, bunun dışında tabii ki de yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. Bugünler geçecek arkadaşlar. Bir kapınız kapandıysa bekleyin, diğer kapı açılmak üzeredir. Mutlaka açılacaktır. Ee, son olarak da kalbinize de güzellikler ekin. Size yapan, yapılan kötülüklere, yapan kişilere kalbinin ekmeğini yiyin deyin. En temiz dua, gerçekten öyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.